Merhaba, iyi akşamlar. Anadolu Efes günlük grafik. Efes'te biliyorsunuz yirmi lirayı takip ediyoruz. Burada yirmi birde çizilir destek ama hani genel manada yirmi lirayı takip ediyoruz. Tabi yirmi birde bir destek seviyesiydi ara. Orayı kırdı. Orayı kırdığı gün yanılmıyorsam bir video çektim. Sonra aşağı doğru yirmiye kadar hiç üzmedi yani. yirmi lira yirmi lira tak geldi, oradan destek aldı. Çok tahmin edilebilir bir yerde, bir seviyeydi. E, zaten haftalardır da bahsediyordum yirmi liradan. Oradan desteği aldı ama yani bu bir dönüş anlamına gelmiyor. yüzde iki, iki buçuk gibi bir getirisi oldu e, o kısımdan. Tabii kısa vadeciler için, iki üç gün girenler için e, olumlu yani, iyi. Cuma günü alan daha ne olsun. Cuma'dan salıya. Yani aylık faizler belli ülkede. E, fakat hani dediğim gibi bir şey anlamına gelmiyor. Dönüş anlamına gelen bir grafik değil. Kırmızının, kırmızının kırmızı görülüyordur ekranlarda. E, altında kaldıkça dert, sıkıntı, güvenilmez. Yani bir e, düşen trend çiziyorsanız çok basit. Günlükte bir düşen trend çiziyorsanız ve altındaysa fiyatlar her zaman güvenilmezdir. Her zaman düşüş gelebilir. Şeyde oluyor bazen. E, geçen baktım bir tane e, coinleri şöyle bir dolaştım. Ne var ne yok diye. Tam klasik yani, tam M A C D'yi kesecek, kırmızının dibine dibine geliyorlar. E, bir şey oluyor ya, bir haber vesile oluyor ya bir şey oluyor. Zaten piyasa ürkmeye bahane arıyor. Ondan sonra pat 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 aşağı bir bakıyorum iki gün sonra M A C D'ler ağzını açmış. E, hayırlı olsun tabii, düşüş trendi böyle olur. Yani bir düzeltir. Herkes aa, dönüyor geliyor şimdi falan derken hop bir daha satışlar gelir piyasadan. Yani bu onun için bu kırmızılar kırılmalı. Kırmızılar geçilmeli. Geçilmedikçe hep böyle tedirginlik vesilesi. Tabii Efes'te desteğin kırılması da hoş olmadı. Yani yirmi lira seviyesini aldık. Artık bu kısımda kırılmaya başlarsa buradan on dokuz kırk on dokuz elliyi bir ara destek, on dokuz kırkı alabilirsiniz. Yani e, ara destek olarak ama e, bunu on dokuza kadar genişletmek mümkün. Yani on dokuz kırk on dokuz on olarak bir destek seviyesi belirlenebilir. Hareketin e, yirminin altına girdiği zaman artık oraya doğru olması, e, yani bir destek kırılırsa bir alt desteğe bakarız tabii. Düşünülebilir. Bir sonraki destek seviyesi. Tabii burada uzun, bunu ben bunu aylıkta da anlattım. Haftalıkta da anlattım. Pek çok grafikte Anadolu Efes'i anlattım. Bakın bunun bir salınımı var. Yıllar içinde. Şimdi açmayayım e, şeyi, grafiği geriye doğru. Çok basit bir salınımı var. Yukarıda yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzlar var. E, otuz iki galiba zirvesiydi. En yüksek zirvesi otuz iki olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Aşağıda da on altı seviyesi var. Ne on altıyı kırabilir aşağı yıllardır. E, ne o yirmi dokuz otuzu yukarı bir kesebilir. Olmaz, o da olmaz, o da olmaz. Yani oraya geldiğimi satarlar. Aşağı dibe geldi mi alırlar. Tabii on altılar her zaman gelmiyor. Yani haber neticesinde daha çok oluşan dipler oluyor ama E, bu gelmez anlamı taşımıyor. Onu da söyleyeyim. Yıl yani bir, biraz uzun bir salınım bununki. E, bir yıl falan sürüyor e, çoğu zaman. Şimdi daha fazla da sürüyordur büyük ihtimalle. Yani böyle bir salınımı var. Bu salınımın içinde Efes. Şunu da e, tabii ifade edeyim. Dolar olarak bakarsanız ağlarsınız yani bambaşka dolar olarak dipte benim söylediğim grafik T L grafiği. Yatay olan grafik T L, işte T L yataysa doları da siz hesaplayın. E, şu anda nerelerde olduğunu. E, herhalde tarihi dip bile olabilir geldiği nokta. E, ona bakmadım uzun zamandır. Dolayısıyla hani böyle bir senet aldığınız riskte bu tabii senedi taşıyanların riski de e, belli yani. Burada üç aşağı beş yukarı. Ya bir taraftan severim yani bu grafikleri, onu söyleyeyim. Mesela Sabancı'yı da severim. Belli seviyeler alıp yıllardır maaş gibi işte yani belli yere geliyor, yedi liralara geldiği zaman altı buçuklar yediler orada alıyorsun Sabancı'yı. E yani on ikiyi de kırmadı, kırmaz, bugüne kadar da kırmadı. E on liraya geldiği zaman çoğunlukla on lira seviyesindeyken satışlar başlar orada. İşte hava çok güzel, güneşli, borsada rüzgar arkadan esiyorsa e, görürsün yani bir on ikide e, ihtimalde vardır. Ama yani yıllardır böyle salınım. Efes de böyle. Yani bir taraftan iyidir yani alacağın yer bellidir, satacağın yer bellidir Efes. Ha, bu konuşmamdan on altıya gelir dediğim gibi çıkarmayın. O her zaman olmuyor. Yani hadi gene aylığı açalım. Ya grafiği açmamın sebebi şu, e, internet yok. dört G ile bağlanıyorum. Arıza var, bir hafta herhalde oldu. Giderilemiyor falan, bölgesel bir sorun diyorlar. O yüzden de grafiklerle oynamak istemiyorum. Böyle açtı bir hız gidiyor falan. E, sorun bölgesi olduğu için dört G'ler de hep şey e, dolu, ağır. Şu bahsettiğim grafik yani. E, görüyorsunuz. E, ata geliyor ataklar. Burada tabii uzun vade iki bin on üçte başlayan e, taperingle başlayan bir düşüş bu global e, aslında bir tarafından. E, on altı dipleri yani hiçbir haber yıkamadı o dibi. E, hiçbir haber de yirmi sekize otuzu geçiremedi. Yani taşınan risk tamamen budur. Bu, bu salınım şeyde daha fazla. Mesela Sabancı'da daha çok, daha fazla bir salınım var. Şöyle görüyorsunuz on yedi iki bin on dokuzda yirmi altı. Bas-, basit bir grafik aylık hareketlerde. Aylık hare-, grafiklerle de hareket edilir bu arada söyleyeyim. Yani pek çok kişi hareket etmez ama haftalıklarla aylıkla e, grafik uzadıkça, grafikte bakın periyot uzadıkça güven oranı artar grafiğin. Periyot kısaldıkça da düşer. Hani saatliklere hiç girme bile. Hele Borsa İstanbul'da saatlikler daha da zordur. R S I otuz sekiz e, tepki alanına gelmiş. Tabii hem destek yirmiye geliyor. E, hem yirmi lira desteği hem yirmi sekiz yirmi dokuz R S I artık ufak tefek bir tepki anlamına geliyor. O da, e, otuz sekizde şu an çok bir şey ifade etmiyor. Tabii yukarı hareket devam ederse önce yirmi elli sekizde kapatmış bugün. Bir ilk tepki alanında kapatmış. Burayı kırarsa yirmi bir e, ve en nihayetinde yirmi bir yetmişler geçirirse şu yirmi ikiyi takip ederiz. yirmi ikinin üstüne hareket varsa oturup konuşmaya değer bir şey vardır. yirmi ikinin üstüne bir hareket göremiyorsak e, düşüşün biraz önce başta da anlattım yani tepkisi olarak Alabiliriz onu. M A C D negatif. Yani o henüz tabii al kesmez. E, hız ister. Hızlı hareket etmez çünkü yani çok ancak böyle e, birdenbire gelen hareketler çok hızlı hareket eder. Yüksek volatil günlerde. E, onun dışında biraz ağır hareket eder. Henüz bir al kesmemiş ama o da boynunu düzleştirmiş. Yani burada tabii ana temayı anlamak lazım. Ana fikri anlamak lazım. Bu tür e, senetleri trade ediyorsanız. Tekrar söylüyorum, yani on altıya pat diye gelir ben ya da kesin gelir. Yani aylığı falan gösterdim, öyle bir şey demiyorum. Onun bir kesinliği yok. Her zaman oraya gelmiyor. Yani çoğunlukla bir haberle falan geliyor. Bunların dışında önemli bir şey e, zannediyorum yok. Herkese iyi akşamlar.